Ciltler için en iyi nemlendiriciler hangileridir diye soruyorsunuz. Hafif su bazlı formülü olan, yani yağsız ve su bazlı nemlendiricileri tercih etmelisiniz. Aloe vera, hyaluronik asit gibi nem tutucu bileşenler içeren ürünler bunun için idealdir. Hocus Pocus'un kaktüs ve papaya yağlı cilt kremi oldukça uygundur. İçeriğindeki mersin ve ardıç meyvesi hidrosolü, aynı zamanda da tabii dikenli incir ekstratı var. Oluşabilecek akne ya da sivilcelere engel olurken antiseptik özelliğiyle cildi temizler. Yağlı ciltte bir diğer önemli durum da gözeneklerin sıkılaştırılmasıdır. Bunun için de niasinamid veya cadı fındığı içeren ürünler yağlı ciltteki gözeneklerin görünümünü azaltmaya yardımcı olacaktır. Bu içerikleri Hocus Pocus'taki gözenek sıkılaştırıcı tonikte bulabilirsiniz. Bir de düzenli kullanımın önemini hatırlatmak istiyorum. Gözenek sıkılaştırıcı toniğinizi ve kaktüs papaya nemlendirici kreminizi sabah ve akşam rutinine eklemeyi sakın unutmayın. Sevgiler.